Arkadaşlar bugün sizlerle beraber merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir oyun oynuyoruz ama hangi oyun olduğunu bilmiyorum. Şimdi biz gidiyoruz böyle. Hop hop gidiyoruz, hop basıyoruz. Altı basıyoruz. Bas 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 bas. Mouse'u kıracağım. Mouse'u. Daha mouse basacağım. Ana adam orada kalmış, yazık. The on. Basmak, bas, ıcmak, za, mama bas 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 bas, kır kır kır, mouse kır, mouse var, mouse'u kırdım, mouse kırdım, mouse kırdım, kırmak üzere, çıt çıt kırıldı kırıldı, çıt kırıldı kırıldı kırıldı, çıt kır çıt kırıldı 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 kırıldı, hadi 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 hadi, bana mouse kırılacak, mouse kırılacak. Koş, oyun bir acayip, görüntü de bir acayip. Koş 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 koş, hızlı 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 hızlı. Koş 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 koş, görünmem lazım benim burada, altlarda görün, altlarda bakın arkadaşlar, görünmem lazım benim orada. Hala koşuyorum. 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 İzmir Marşı'na kadar koşuyorum. Koşuyorum, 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 gidiyorum, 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 koşuyorum, gidiyorum, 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 koşuyorum, yeni yer. Öyle bir basıyorum ki.
1K'dayım. Öldüm. Bu kadarmış. Neyse ki hala şansımız var. Değil mi? Bayağı bir yol çıktık ama. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hızlı hızlı hızlı, bitmek üzere, bitmek üzere, bitmek üzere, bitmek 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 bitmeyecek, bitmek. Saldır. Saldır, koş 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 koş, ileri ileri, seri pratik, ileri ileri ileri, koş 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 koş, geçeceğim o adamı, geç. Koş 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 koş, hadi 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 hadi, adam durdu, adam durdu, iyi ki durdu, benim için durdu. Koş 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 koş. Koş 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 koş, hadi koş koş. Çok uzun bir zaman geçti. Çok uzun uzun bir sessizlikten sonra anlamadım, bir şey oldu. Neyse neyse neyse. Neyse yine anlamadım. Az önceki adam beni geçti. Geçti geçti. Hızlanmam lazım benim. Benim süper yapmam lazım. O adamdan nerede bulduğumuzu. Ana. Hadi bas ya. Öldük. Öldük. Güzel yerde öldük. Rahmetli olduk.
Bekliyoruz. Bugünlük videomdan bu kadar. Gençler yorum yapsın. BC2'ler abone olsun.